Avrupa'nın en çok kazandıran, Türkiye'nin en büyük bahis sitesi Yune hoş geldin.
Hmm. Korna. Hayır. Senin verdiğin değişik linki. Senin verdiğin olmuyor.
Atlayalım. Ne marka kullanıyorum? He. Kaç dakikalık? Video kaç dakikalık gelecek? Oğlum yirmi beş dakikalık yapma, izlenmez bak. Var. Bakarız. Ben ne yapacağım, bana ne ya? Hemen hesap açacağız. Öyledir abim. Ses kes. Abinin konusu inşallah olmuştur. Olmadı. Neden olmadı lan? Güzel. Bana neden olmuyor korna? Salak on sekiz oluyormuş. Bok benim öyle şey. Bütün modlar oluyor bana. Gerizekalı bu. Acaba iki üç tane daha korna var, o yüzden mi? Ama hangi paketi çıkaracağım bilmiyorum ki ya. Unuttum ben. He.
Bilmiyorum ki hangi şey. Çok yaşa. Bütün şeyleri de çıkardım ha. Sonra şeylerini böyle. He. İşte onlar saçmalama. Amerikan tırı yaptım geçenlerde kendime. Aynen Volvo. Vallahi ne kadar şey varsa artık şey yaptım. Çıkarttım ama bakalım. İnşallah olmuştur. Ben şeyler sileceğim sana bildiğim modları. Gittiniz mi zeytine bugün? Neden? Ee, valla. Arda. Benim peder geldi. Benim peder geldi. Biraz biraz sonra açarım yine. Bay bay.
Bir sigara daha yaktım geçen giden yıllarıma. Anladım ki benim için yanan tek şey sigara. Sanki geçmiş önüme çıktı kördüğüm bu sözlerim. Ben her gecemde ölmek istesem de sensiz ölemedim. Yoruldum harbi hayat çözmek istesem de zordu. Her defada unutulmak satılmaksa çok kordu. Sayfaların arasında benliğim benim de sondu. Dinlesin bu şarkıyı, bu şarkı onun sonuydu. Yazılsın mezar taşıma yaşarken ölen benim. Ölmek için duman çekip gülmek isteyen benim. Kararmış ciğerlerim, yıkık dökük her yanım. Ne yazık gülemem ben mutluluğa kısırdım. Sus anne kızma ne olur kaybederim kendimi. Psikolojim çok bozuk, ben ağlatırım herkesi. Şimdi bana yaz diyen bu yüz binlerin önünde. İtirafım olsun alın ben deliyim yeminle. Hayatı var yansın, soğutma çek gelsin. Birazcık insafsız bir hayli güzelsin. Gözlerinde olmasa çekilmeyecek kahırsın. Bağırsam da fayda yok, sen bir tek bana sağırsın. Unut gitsin bir hevesle sevmiyorsun diyordun. Sen gülünce aralıkta yaz gelir bilmiyordun. Kokun sanki cennetin bir bahçesinden alınmış. Sen gidince cehennemde yanardım bilmiyorsun. Küçükken de böyleyim, ağlardım gidenlere, bitenlere, vuranlara, yalanlara, satanlara. Lanet olsun istemiyorum canınız cehenneme. Nasip olsa girmem ulan sizin ile cennete. Kalbim büyük bir mezarlık, affedin yürek yanık. Duygularımı kürtaj etti güvendiğim insanlık. Mevzu bugün çok farklı, konumuz aynı film gibi. Mikrofonum ter kokar bu yaptığım alın teri. Merhaba hüzün yine mi sen, bu kaç olmuştu sayamadım. Kapımı ondan hariç herkes çaldı bunu anladım. Burası gözden ırak gönüllerden anladım. Gözden ırak gönül uzak, sen uzaksın yalnızım. Korktuklarım başıma geldi yine mi yalnızım? Şu an kendi halime mi yoksa sana mı ağlayayım? Seni benden başka seven olmayacak bir kadın. Ben de senden başkasıyla gülemem anladın. Şu anda yokuz biz, Farklıyız ben ve siz. Eminim ki odanızda loş ışık ve pembesiz. Umarım unutmazsın yanındaki dengesiz. Ben hiç sana kıyamazdım, yapmayın bir hata siz. Belki bir gün öldüğümde şarkılarım yaşatır. Ben olmasam da şarkılarım yakar belki canını. Şimdi kaybolur ve söner şehrin ışıkları. Yanık yanık ben çalarım, unutmayın Sancar'ı. Şimdi bir sigara daha yaktım geçen yıllarıma. Baktığım her yer anı, acı, hüzün, hasret ve bir o kadar da senle dolu. Gençliğimi ellerimde solan bir güle benzetip ve gözlerini o gülün güneşi suyu ilan ettim. Sana saçma gelen her şey bende bir volkan gibi alevlenip her geçen gün kalbimde yangınlar oluşturdu. Canımı yakan bir kadını, hayallerimi süsleyen yasak bir aşkı, umutlarımı, şarkılarımı, sözlerimi, gözlerini, sevdamı, bugün kalbime zincirlerini vurup eyvallah çekiyorum her şeye.
Benim canımı çok yaktın sen.
Ben senin canın için ömrümü bir kibritin kabında tutuştururum. Ama benim yanmam senin gönlündeki ateşin sönmesini sağlamaz.
Neden o kızla nişanlandın?
Her şey yalan Elif. Benim hayatımdaki her şey yalan. Tek gerçek sensin.
Şimdi bu yolu tek başıma yıkılmış hayallerle yürür müyüm bilmiyorum. Ölürüm belki de. Benim canım yanar, benim günüm gün değil gülüm. Öyle bir acı bıraktın ki yokluğunsa bana ölüm. Çıldıran bir adamı yazdı bu şarkı şimdi tek. Başlı sonu belli bunun, kan her gün hep bir tek. Kes cezamı bitsin acım, ben artık yıkıldım. Hayat denen yazgıda hayallerime kıymışım. Merhabayla bulduğum bu yalan dolan sevgiyi elvedayla yaktın attın, mahkum ettin öyle mi? Unutma bugün bana, yarın sana değil mi? Hangi adam bulmamış ki sence böyle biter mi? Benim sende bir canım var, anladın mı güzel kız? Benim sende hayallerim öyle böyle değil su. Bir gelinlik aldım adına, şimdi ateş sardı bak. Bir mezarda iki beden var, Rabbim onu benle yak. Morardı gözlerim, sarardı gençliğim. Ben artık ben değil, sen eski sen değil. Ben aynı yerdeyim, sen onunla neredesin? Belki de olmadın, kurduğum hayalsiz. Soldu benim gençliğim, solmayacak güllerim. Senin de ellerinde solsun öyle güllerin. Şimdi beni bu yalnızların ülkesinde baş köşeye attın adıma bir çizik ve dedin sen bir yalansın. Ne kadar basit geldi aşk dediğin yar bu mu? Senin sevgi bildiğin de yataklarda bulundu.
Kör olsun kahpe kader, ayırdı sevenleri. Kör olsaydı gözlerim ve görmeseydim ben seni. Seni bir kağıda sıkıştırdım sardığım bir çiftliğde. Kendimi yakmışım ve her defada bile bile. Bir oyundu farz et haydi, bir oyunda bin oyun. Bir kalbe birkaç kişi, bu nasıl bir oyun? Ben seninle yok oldum ve sen ona mı soyundun? O aşkı sevgi bir yatakta başkasıyla yoğurdun. Tabii ya ben değil o yanındaki el oğlu. Unutma gittiğin o yolların bir yok sonu. Gel buna canımda da gel kuşan. Adını zikre dururdum bir bendim öyle tutuşan. Teselli verme bana, teselli boş kardeş. Bir duman ver bana, dinmeyecek lan bu yaş. Biz hayatı bıraktık da hayat bizi bırakmadı. Biz önceden gülerdik ve bugün gözler ağladı. Şimdi bu bitmeyecek isyanımı, dinmeyecek acımı, sönmeyecek ateşimi, gelmeyecek olan o kadını duvarlara mı, dağlara mı, taşlara mı anlatayım? Ya da şöyle diyeyim, bir tek benim bildiğim bu doğruyu, onun yalanlaştırdığı yalan bir aşk hikayesini ben, ben hangi deliye inandırayım? Bazen zor geliyor ayrılık, bazen dayanılmaz bir halde çığıraşıyor yokluğun. Bazen katlanamıyorum bu derde. Kalmış ki ben yanındayken gözlerinde kaybolurdum be. Şimdi bu boyası dökülmüş, umutları asılmış, buz kesilmiş, dört tarafı dağlarla çevrili, kafası güzel bu şehre sor anlatsın beni, sor anlatsın beni. Special for Mehmet Şahin. Burası Sivas. Ben Samşa. Ya! Rap zamanı. Benim zamanım. Ayıkıyorsunuz. Sen masallarda bir prensessin. Bense bu masalın sefil şairi. Dağ taşa aykırsam yine seni. Vermezler bana sen ellerinsin. Sarhoş ellerim sarhoş haldayım. Sarhoş bedenimi kendimi keseyim. Yine gözlerimde kan toplanmış. Gel ne olur seni son kez göreyim. Bak gözlerimde yaş var, bir de sen var, bir de ben var, beni bırakın. Bugün harbiden ölebilirim. Ölebilirim. Kardeş kardeşi sattı bu yolda. Kardeş kardeşi düşürür dara. Yüreğime taş bastım yeter dayı. Bu sokaklar beni hırpaladı. Her gece başında karışık olaylar, kimi patlar kimi hayatı kovalar. Çoğunun korkusu bizim ahbaplar. Sağ soldan gelen memur amcalar. Kimseye eyvallah etmedik dur. Biz birimiz hepimiz bizi savunur. Sen aynı yerde ve bunu dinle kudur. Budur budur yaz Her sözler sana kapak olsun, unuttum seni. Ben mi yoksa sen mi hak etmedin? Yalanı bırak hiç sevmedin beni. Tabi yana sandın gidenler unutur ve kalanlar gelenlerle avunur. Sen yoksan başka biriyle bu kalbim yeniden hayata tutulur. Şimdi bu parçayı dinleyen ahbap beni dinle ve unut haydi onu. Bırak zamana ve gelir hep bir sonu. Benim yaşım on sekiz ama yaşantımı yaşayabilecek az adam tanırım. Kendi derdimi bir kenara bırakıp dostumu düşünüp sırtıma alırım. Beni zaten dostlar bilsin, gerisi gözümde bir boş teneke yürü. Giden gider ve biten biter, unutma bana senden çok var bir sürü. Zamanında çok değer vermişiz, yüzümüze gülen herkesi iyi bildi. Ayıkıyorsunuz değil mi? Yine başlıyoruz. Size adamın dibi, bize şişenin dibi. Size bir gün, bize her gün ölümdü. Bir sigara daha ver bu gece de efkar. Bu şişenin harbiden dibi görünür mü? iki bin sekizde pilot olmayı, uçmayı uçurtmalarda görürdük. Yıl iki bin on dört aynı köşe başı ve aynı kardeşte cigarayı döndü. Salla kardeşim salla geçer. Boş koy bize her yol Sivas elli sekiz. Hep beraber istekiz ve güzeli. Beni bırakın onu ilk gördüğüm an kafasına mermiyi boşaltayım lan. Nefretim insanlardan yana. Gülmedi bu yüzüm, yeter yeter lan. Ben bir yürek sizi sevmişim usta. Bu canımı sıkan da buydu, kör olsun. Şimdi bu parçayı aç sonuna kadar. Dinle harbi, bu senin sonun olsun. Ben başarıp en üste çıkarıp sanat edeceğim arabesk rap yemin olsun. Farklı adam Sancar selam olsun.
Ben o yarın sevdasına düştüm ölüm pahasına. Güzel gitti dünyasına, şaşırdım yolumdan oldum. Dağ gibiydim viran oldum. Kırdı bütün dallarımı, yaktın alev ağlarımı. Gelip görmüyor halımı, şaşırdım yolumdan oldum. Ah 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 ah, dağ gibiydim viran oldum.
D J Kara Sevda. Ben Sancar. iki bin on üç. Burası Sivas kardeş. Arabesk rap.
Sen dön kardeşim. Bu gece böyle bitmez de.